Gelin bakalım yemeğimizi, çorbamızı, tarhana çorbamızı nasıl yapmışız. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Allah'ın izniyle tarhana çorbası yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kaşık tarhana koydum. Bu kendim yaptığım tarhana, geçen yıl yapmıştım. Tam yedi kaşık tarhana koydum. Şimdi mis gibi bir tarhana çorbası yapalım. İki diş de sarımsak şimdi ezeceğim, içine koyacağım. Tarhanamı yapmaya başladım. Biraz ayçiçek yağı döktüm. Biraz zeytinyağı koyalım. Öncelikle sarımsaklarımı güzel kavuralım burada. İki diş sarımsak güzel ezdim. Onu doğradım. Onu güzel kokusu çıkana kadar kavuralım. Yemek kaşığı kadar salça koyalım. Kadar yeterli. Şimdi tarhanamı koyuyorum güzelce. yedi kaşık tarhanaydı. Tarhanamızı da kavuralım. Tarhanamı güzelce hemen kavurdum. Yağla, salçayla beraber. Kadar yeterli. Şimdi soğuk su ilave ediyorum. Suyumu kendim ayarlıyorum, yani ölçü vermiyorum. Kaynar su vermiyorsunuz tarhananıza. Kaynar su verirseniz tarhananız hamurlaşır. Biraz daha soğuk su ekliyorum. Hep soğuk su ekledim. Şimdi biraz da et suyu vereceğim. Devamlı karıştırıyorum böyle. Tuzunu ayarlayabilirsiniz.
Şimdi bir kasede et suyu vereceğim. Et suyumuzu ekledik. Biraz da nane ekledim. Kaynadıktan sonra beş dakika kaynatacağım, tamam. Süper bir tarhana yani oldu. Tereyağlı, naneli, et suyu, tabii kemik suyu yararlı. Çocuklar için çok faydalı. Tarhana da öyle. Çok güzel gerçekten, maşallah diyelim. Çorbam pişti. Altını kapatıyorum. beş dakika dinlenmeye aldım. Tenceremi, yemeğimizi. Çorbam çok güzel oldu. Tarhana çorba. Böyle bir kaseye alalım. Bismillah yapalım. Gerçekten kıvamı çok güzel tarhana çorbamın. Evet, çorbamız servise hazır. Mükemmel bir çorba oldu. Tarhana çorbamız. Gerçekten süper oldu çorba. Yeni gelenler kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayalım lütfen. Bildirim zilini açarsınız. Bu güzel yemeklerde, bu güzel tariflerde yararlanırsınız. Evet değerli arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum herkese ayrı ayrı. Bir başka yemekte, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.